Gerçek B K sorunu gençliğin uyuşturucu ve madde bataklığına düşmesidir. Asım'ın neslini bu bataklıktan kurtarmazsak geleceğimiz kararacak.
Uyuşturucu seni ele geçirmeden sen hayatı yakala.
Özgürlük uyuşturucuda değil, iradede.
Uyuşturucu karanlıktır, hayat aydınlık.
Bağımlılık, özgürlükten yoksunluğu ve yaşamaktan vazgeçişi gizlemek için insanların taktıkları maskedir.
Hayat varken uyuşturucuya yer yok.
Bağımlılık gizlilikle başlar. İstismar ile beslenir, kayıplarla da derinleşir.
Madde kullanmadan durabilirsin ama az kullanarak duramazsın.
Bir kafa şarkısıyla öğrenmiş olduğun madde seni kullanmaya başlar ve kulu olursun.
Hayatta kal, uyuşturucudan uzak dur.
İçmemek zor geliyorsa, içmenin getirdiği zorlukları hatırla.
Hayatın kontrolünü uyuşturucuya vermeyin.
Bağımlı olma, bağımlı kalma.
Uyuşturucu yok eder, sen var ol.
Hayat uyuşturulmayacak kadar kıymetli.
Karanlık gecelere bağlanma, aydınlık geleceğini karartma.
Bağımlılık bir kafes, hür yaşa, nefes bul.
Uyuşturucuya değil, hayallerine bağlan.
Uyuşturucu düşmandır, yüzüne gülse bile.
Hayat sana bir kez verilir, zehirle tüketme.
Yaşamak için uyuşturucuya değil, iradene güven.
Uyuşturucu bağımsızlık değildir, esarettir.
Hayat seninle güzel, uyuşturucuyla değil.
Uyuşturucu sadece seni değil, sevdiklerini de tüketir.
Hayatını sev, uyuşturucudan vazgeç.